Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Borsa İstanbul pazarlarındaki en düşük ve en pahalı hisselerden bahsedeceğim. Mesela bugünkü ilk video serimizde Yıldız Pazar'daki hisselerin hemen hemen hepsini göstermeye çalışacağım. Ve en ucuz hisse hangisi, en pahalı hisse hangisi onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce burada isimler gözükecek mecbur. Hiçbir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Ben sadece sizlere İnternetten bulduğum güncel bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Açıklamalar kısmına da bunu ekleyeceğim. O yüzden sadece bilgi olarak alırsanız sevinirim. Bu arada firmaların ismi geçecek falan, onlar da reklam değil. İşbirliği falan yok. Sadece isimler görüktüğü için reklam etiketi koyacağım bilginize. Bakın şu anda tarihler sağ alt köşede gördüğünüz gibi 12.03.2025 arkadaşlar. Burada mesela Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nı işaretledim sizler için. Ereğli Demir Çelik Fabrikası bugün 25.28 ile kapatmış. Tabi rakam 6'dan sonra biraz daha hani son emirler toplandığı için 3 aşağı 5 yukarı hafif değişiklikler olabilir. Ama fiyatı şu anda Ereğli Demir Çelik'in bu arkadaşlar 12.03.2025 itibariyle. Peki gelin Yıldız Pazar'daki en ucuz 3 hisseye bakalım ve daha sonra da Yıldız Pazar'daki en pahalı 3 hisseye bakalım hep beraber. Yıldız Pazar'a gelebilmek için şirketlerin belirli koşulları vardır. Örnek veriyorum, minimum şu kadar parayla şu kadar para aralığında olması lazım diyor. Bu kadar paran yoksa Yıldız Pazar'a giremezsin diyor. Bu sonraki videomuzun devamında da ana pazara değineceğim arkadaşlar. Ana pazardaki videomuzun detayları için takipte kalın. Şimdi sayfamızı en üste çıkarıyorum. Bu arada toplam şu anda Yıldız Pazar'da 229 tane, bakın işaretledim sizin için, 229 tane hisse var arkadaşlar. Geliyorum en başa. Burada hissenin adı, son durumu, günün en yüksek, günün en düşük falan gibi şeyler var. Sizler için önemli olan satır şu arkadaşlar. Bakın sizler için işaretledim. Yıldız Pazar'daki en düşük hissemiz Trabzonspor'muş arkadaşlar. Trabzonspor'un şu an bugün kapatma değeri 0.99, yani 1 TL diyebiliriz. Bazen bu videoyu yapmamın sebebi ne arkadaşlar? Hisse alırken belli bir hisseler vardır herkeste. Onları alır ama bakar böyle portföyünde biraz para vardır. Az bir para kalmıştır. O az parayla ucuz hisse alayım diyorsanız buradan hisseleri değerlendirebilirsiniz. Birinci sırada Trabzonspor var arkadaşlar. Hemen grafiklerini de göstereceğim. Tabii 229 tane hissenin grafiğini gösteremem. O yüzden ilk 3 ve son 3'ün grafiklerini göstermeye çalışacağım sizlere. İkinci sırada Can Termik diye bir hissemiz var arkadaşlar. O da 1.44'müş. Üçüncü sırada Peker var. Dördüncü sırada Pasifik Gayrimenkul var arkadaşlar. Galatasaray'da yanlış değilsem 6. sırada. Galatasaray'da 1.92 ile onun hisse değeri de 6. sıraya gelmiş. Yanlış değilsem Fenerbahçe'nin hisse değeri 51 TL. Beşiktaş'ınki de 4-5 liralarda olması lazım. Aa, bakın Sasa Polyester var 3.84. Benim favori hisselerimdendir. Bir diğeri de Beşiktaş arkadaşlar. Şunu kapatayım.
Bunu da kapatayım. Beşiktaş'a geldiğimizde de Beşiktaş 16. sırada yer alıyormuş ucuzluk anlamında arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ilk 3 tane hissenin, en ucuz hissenin günlük, aylık, yıllık, 5 yıllık falan grafiklerini göstermeye çalışacağım size. Buraya geliyorum. Trabzonspor'a giriyorum. Trabzonspor'da şurada gördüğünüz gibi günlük inişler, çıkışlar, dalgalanmalar olmuş. Peki 5 günlük süreye baktığımız zaman bir artış görülmekte. Bir aylık süreye baktığımız zaman genel itibariyle düşüş görülmekte arkadaşlar. Ve 6 aylık süreye baktığımız zaman önce güzel bir düşüş, sonra yükseliş. Bu yükseliş de 1.21 kuruşa gelmiş. En düşük de sanırım burası 0.88'e gelmiş. Böyle gidiyor tabii. Şu anda yine 99 kuruşlarda. Ve son olarak yılı da göstereyim. Yıl bazına baktığımız zaman da genelde bir düşüş görülmekte arkadaşlar. 5 yıllık ibremize baktığımız zaman o da gene böyle inişli çıkışlı. En yüksek de herhalde burası 1.82'leri görmüş. Tarihinde mi artık? 2 lira var mı? 2 lira 31 kuruş var. Evet, 5 yıllık geçmişinde. Şimdi Trabzonspor'un grafiği bu şekilde. Benim kendi kişisel cümlelerim, yorum katabilirim istemeden. O yüzden lütfen hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Ben sadece sizlere göstermeye çalışıyorum. İkincisi arkadaşlar Can Termik. Tabii bunlar ne iş yapıyor falan detaylı girip sayfalarından inceleyebilirsiniz. KAP diye bir uygulama var Borsa İstanbul'un. Oradan KAP'tan inceleyebilirsiniz. Şimdi Can Termik'e baktığımız zaman arkadaşlar günlük böyle iniş çıkış sabit kalmalar yaşanmış. 5 günlük grafiğimizde hemen hemen aynı. Aylık grafiğimize baktığımız zaman iniş çıkış şu an tekrar inişte gözüküyor. 6 aylığa baktığımız zaman gene böyle çanak olmuş, bir in bir çık. Şu anda iniyorsa ileride burada da bir yukarı çıkış beklenir derler. Ben sadece söylüyorum. Kesin böyle olacak diye bir şey yok yani. Burada da uzun bir süre düşüş var arkadaşlar gördüğünüz gibi. 5 yıllığa da bakayım. 5 yıllıkta da başlamış. Güzel bir çıkmış. Ne kadarlara gelmiş? 7.83, 8.60'lara gelmiş en yüksek anladığım kadarıyla tarihinde. Ve şu anda 1.44 bayağı düşmüş. Gelelim Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Günlük gördüğünüz gibi in çık sabit. 5 güne baktığımız zaman hemen hemen aynı, hiçbir şey değişmemiş. Aylığa bakıyoruz. Çok ciddi bir düşüş var. 6 aylığa baktığımız zaman düşmüş, yükselmiş. Genel itibariyle yükselmiş diyebiliriz. Yıllığa baktığımız zaman gene ciddi bir düşüş var arkadaşlar. 5 yıllığa baktığımız zaman yükselmiş bir dönem. En yüksek ne kadar gösteriyor? 9.76 kuruştan şu anda da 1.46 kuruştaymış arkadaşlar. Şimdi benim burada size söylemem gereken önemli bir bilgi var. Bakın, buradaki Yıldız Pazar'daki hisseler değişebilir. Hissenin tahtadan kalkması diye bir olay var. Örnek veriyorum, A, B, C hissesi hiç fark etmez. Bir tane isim alalım, A hissesi olsun. A hissesi iflas açıklayabilir, zarar açıklayabilir, herhangi bir sebepten ötürü tahtadan kalkabilir arkadaşlar. Tahtadan kalkarsa bu hissedeki yatırdığınız bütün para gider. Ama tahtadan kalkmadığı sürece sürekli düşüş yaşasa da size bir zararı olmaz. Orada paranız durur. Çünkü bir gün yukarı çıkma ihtimali vardır. Ama tahtadan silinirse ismi maalesef işte o zaman bütün paranız çöpe gitmiş olur arkadaşlar.
Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bakın ne kadar düşük olursa olsun, özellikle bir önceki hissemizde 5 yıllığa mı bakmıştık? 1 yıllığa mı? Yani ne kadar düşerse düşsün zarar edersiniz. O ayrı mesele ama ismi tahtadan silinmediği sürece hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi gelelim şöyle aşağıya doğru inelim. Son 3 hissemize bakıyoruz arkadaşlar. Son 3 hissemizde en pahalıdan başlayalım. En pahalı hissemiz arkadaşlar 9755 TL ile Ege Endüstrisi'ymiş. Ondan sonra ikinci en pahalı hissemiz 6352.50 kuruşla Politeknik Metal'miş arkadaşlar. Ve Yıldız Pazar'daki en pahalı üçüncü hissemiz Konya Çimento'ymuş arkadaşlar. Şimdi gelin bunların hemen grafiklerine bakalım. Konya Çimento'ya bakıyoruz arkadaşlar. Bugün içinde bayağı in çık in çık in çık bir şeyler yaşamış. 5 günlük geçmişe baktığımız zaman genelde bir yükseliş söz konusu. Bir aylık sürece baktığımız zaman bir düşüş yaşanmış, sonra tekrardan yükselişe çıkmış. 6 aylık grafikte yükseliş ve düşüş. Yıllığa bakalım. Yıllıkta arkadaşlar bayağı ciddi düşüş. Nerelerden düşmüş bu? 12 binleri mi görmüş? Evet, 12 binleri görmüş arkadaşlar. 12 binlerden düşüşe gelmiş. Bu arada videomuz kaydoluyor mu? Evet, videomuz kaydoluyor. Ondan sonra 5 yıllık geçmişe baktığımız zaman 5 yıllık geçmişte bayağı yükselmiş. Özellikle 2021'e bakıyorum. 2021'de 1130 liralardan şu anda 2024'ün sonunda 12 binlere gelmiş. Yani 1000 liraysa 12 katına çıkmış. 1 milyon yatırdıysanız 12 milyon olacaktı. 2021'den 24'e bekleseydiniz. Yani şu anda yanlış hesap yapmış olabilirim. Kusura bakmayın. 12 kat artmış. Düz mantık söyledim hiç hesaplama yapmadan. Yani 2021'de bu hisseyi almış olsaydınız 1000 liralardan ya da 2020'de 176 TL'den almış olsaydınız 176 TL'den aldığınız zaman kaç milyon TL'lere giderdi arkadaşlar. Tabii yatırdığınız paranın büyüklüğü önemli. Yani 1 lira yatırırsanız ne kadar alırsınız ama 1 milyon yatırırsanız ne kadar alırdınız hesaplamak lazım. Uzun vade dediğimiz böyle bir şey arkadaşlar. Tabii batabilir de çıkabilir de, hissenin ismi de silinebilir. Hiçbir şey garanti değil ama 2020'de 170'lerden bu hisseyi alsaydınız arkadaşlar şu anda çok ciddi bir varlığınız olacaktı. Çok ciddi bir paraya sahip olacaktınız. 5 yıllık olay da bu arkadaşlar. Maksimum dediğimizde bunu da ilk defa gösterelim. En yakın 2010'dan mı girmiş? 2010'da mı girdiyse işte 2010'da 136'lardaymış. Şimdi gelelim ikinci, birinciydi. İkinci en pahalı hissemize. Az önce üçüncüyü gösterdik. Şu an ikinciyi gösteriyoruz. Günlük grafik düşüşte. 5 günlük grafik iniş çıkış iniş çıkış. Aylık grafik in çık in çık. 6 aylığa baktığımızda çanağa yakın bir şey olmuş. Yıllığa baktığımızda çok ciddi bir düşüş var sürekli. Bir yıl boyunca alanlar için söylüyorum. 5 yıllık olaya baktığımız zaman yine çok ciddi bir yükselme var. En son bu şaka mı ya? 24.895 lirayı görmüş arkadaşlar. 24, yani 25.000 diyelim yuvarlak hesap neredeyse. 1 Mart 2024'te bu hisse 25.000 lirayı görmüş. Maksimum demeyelim, hemen şurada gene şeyi alalım. 2020 Mart ayının 27'si gördüğünüz gibi 60 TL'ymiş arkadaşlar. Bu hisseye 100.000 TL yatırdığınız ya da 1 milyon TL yatırdığınızı düşünün ve 25.000 TL'ye geliyor. Bunun maksimum geçmişine bakalım. 9 lira, 10 lira 2014'te gelmiş anladığım kadarıyla.
10 TL'den 2014'ten 2024'e, yani 10 senelik uzun bir süre zarfında, bakın uzun vadeli yatırım diyoruz ya, siz bu hisseyi zamanından beri alsaydınız, unutsaydınız ve en yüksek nereye görüyormuşsunuz? 24.000 küsürler arkadaşlar, hatta 25.000 demiştik. Yani uzun vade yatırım böyle çok güzel paralar getirebilir. 10 sene çalışsanız bu kadar güzel bir para biriktirebilir misiniz? Orasını size sormak lazım. O sizin kendi alacağınız risk. Gelelim Borsa İstanbul'un Z pazarında, yani en değerli pazarında en pahalı hisseye. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Burada hızlandıracağım ben videoyu. Günlükte in çık in çık genelde bir düşüş var. Hatta bakın burada günlüğü seçiyorum ya. %0.38 ile bugün zararla kapatmış. 5 günlüğü seçtiğim zaman %8.59 ile bir yükselme yaşanmış. Tabii bu grafikleri çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şu anda çok basit ve sade olsun diye ben sizlere şeyden gösteriyorum. Google'un kendi grafiklerinden gösteriyorum. Neyi seçtik? 5 günde 770 TL bazında, yani %10'luk, %9'luk bir artış olmuş. Aylığa baktığımız zaman 375 TL gibi inişler çıkışlar olmuş. 6 aylık grafiğe baktığımız zaman 6 aylık grafikte 5.40 zarar edilmiş. Gene düşüşler söz konusu. Ben bugün S'lere hep şey söyledim. Bir yıllığa geldiğimizde ise arkadaşlar yine düşüşler yaşanmış. Mesela 12 Mart 2024'te 15.260 TL iken bugün 9.730 TL. Yani geçen sene alan bir kişi bir sene içinde zarar etmiş. Bu bir senelik zaman. Bakalım 5 sene bekleseydi bu hisseyi alan kişi ne yapıyormuş? 2020 13 Mart. Aldığında hisse 518 TL'ymiş arkadaşlar. 518 TL'den bu hisseyi almış olsaydınız 100.000 TL'lik, 1 milyon TL'lik hiç fark etmez. Şu anda en yüksek kaçı görmüş bu hisse? Bakıyorum 17.000'i görmüş arkadaşlar. 17.412 lira 50 kuruşu görmüş. Ve uzun vadede hani bugün bile satsaydı 500 TL'den 9730 TL'ye gelmiş arkadaşlar. Paranın büyüklüğüne bakar mısınız? Yani çocuğunuz için, kızınız için okula, üniversiteye yatırım yapacağınıza bir yandan da böyle hisseler alıp uzun vadede yatırım yaparsanız 5 sene sonra kızınızın ya da oğlunuzun, çocuğunuzun, ailenizin kendi cebinde olan parayı hayal edebilir misiniz? İşte bu kadar büyük paralar kazanabilirsiniz. Böyle yapın demiyorum, bir kez daha söylüyorum. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece sizlere kendi edindiğim, kendi tecrübeleri aktarmaya çalıştım. Bir kez daha söylüyorum, yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. İkinci videomuzda takipte kalın arkadaşlar. İkinci videomuzda ana pazara geçiş yapacağız ve tabii bu video serimiz böyle devam edecek. En ucuz ve en pahalı hisseler diye. Emeğe saygı için videomuzu beğenip yorumlarda kişisel görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Bu da tarihe bir not olsun. Bakalım 10 sene sonra bu hisselerin fiyatları ne olacak arkadaşlar? 5 sene ve 10 sene sonra belki bir kıyaslama daha yaparım. O zaman görüşürüz. Ya da yorumlara siz yazarsınız. 5-10 sene sonra belki ölürüm, bilemem. Dersiniz ki bu hissenin şu an değeri bu kadar, o zaman bu kadardı.